Bu Erzurum maraton gezisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce emeğe geçenler, bu etkinliğe emeğe geçenlerden Allah razı olsun diyorum. Güzel, ortam da güzel. Ee, kalabalık olmasına rağmen bazı e, aksaklıklar olsa da bunlar olması gereken şeylerdi zaten. Ortam güzel, e, yayla bir yer, e, tarihi Selçuklu mirasını e, yaşandığı bir yer var. Gördük, gezdik, memnun kaldık. Bundan sonraki e, etkinliklerde görüşmek üzere inşallah.
Sağ olasınız. Evet yakışıklım. Sen ne söylemişsin? Bir iki cümle söyle bayım. Memnun musun bu geziden?
Memnunum.
Evet. Oldu, teşekkürler. Evet Gedik Beyler.
Mehmet Gedik. Erzurum gezimiz gayet güzel oldu. Ufak tefek bir iki aksaklıklar olsa da bunlar normaldir. Yapanlara, koordine eden arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Devamında bekleriz inşallah.
Evet Rasim Bey erken uyumaya başladı. <laughs> Evet. Kamera sizde.
Uyumadık ya, rol yaptık.
<laughs> Tamam.
İçinden mi bakıyordun? Hadi bakalım.
Emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yalnız bu gezide ben e, herhalde sekiz on yere gittim. Bu kadar dağınık gezide yaşamadım. Bu giderilmezse ben kendimi sorgulayacağım. Teşekkür ediyorum.
Evet, yorulan bir arkadaşımız da burada. Kıtmir'imizin sahibi Mustafa Bey.
Diyorum.
Evet, bu geziyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu geziyi hiç beğenmedim.
Sen beğenmedin.
Hiç burada sözüne sağlam adam yok.
<laughs>
Gittiniz mi gelmiyorsunuz. Bu hayvanın babalığı da size.
Evet. Evet. <laughs> Tamam.
Başka bir şey demiyorum. Hayırlı yolculuklar.
Oldu. Oldu, sağ olasınız. Evet. Grubumuzda Malatyalı misafirler, e, koşucularımız da var. Şimdi biraz da onların e, görüşlerini alalım bu koşuyla ilgili maratonla.
Vallahi yaptığınız bu etkinlik hoşumuza gitti. Gerçekten Afşin'in tanıtılması için yani hepinizin elinize, yüreğinize sağlık. Allah hayırlı yolculuklar versin.
Ona bir şey alın da bari.
Evet, biz de sizin ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun, teşekkür
Bu güzel maratona katıldınız. Bize renk verdiniz.
Sayın abim merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Afşinlerle tanışmaktan biz gurur duyduk. Arkadaşın görüşlerine katılıyorum. Gerçekten yani e, konuşkan, sıcakkanlı. Afşinler hakikaten iyi bir reklam yaptı yani bu arada.
Ya.
Herkes tanıdı. Başta işte bizler ve Erzurumlar olarak.
Kardeş Türkiye tanıyor beni ya.
E, iyi oldu yani bence. Devamını dilerim yani sürekli olarak.
Oldu. Sağ olasınız.
Hadi.
Evet. Grubumuzun Orhan Bey'i.
Ben asker eyledim de alaylarım doldu mu? Şenol Erzurum, Şenol Erzurum, Şenol Erzurum. Bütün arkadaşlara çok saygı ve sevgiyle arkadaşlar. Çok güzel maraton.
Sağ olasın. Evet Mert.
Ben de ilk defa katılmış biri olarak yani güzel buldum geziyi.
İyiydi, eğlenceliydi. Mustafa abinin köpeği güzeldi.
<laughs> Evet.
Bu kadar yani.
Diğer bir Malatyalı koşucumuz.
Evet, ben e, İstanbul'a, Avrasya'ya giderken Afşin'i tanıdım. Avrasya Maratonu'na. E, Antep'te de sizleri gördüm. E, yani çok çaba istedik. Biz Afşin kafilesiyle bu tarafa gelelim. O da Allah nasip etti.
Bize teşekkür ederiz sizlere.
E, hepinizden Allah razı olsun.
Sağ olun. Evet, yine Malatyalı arkadaşlarımız.
Biz de herkes gibi Afşin Eshab-ı Kehf Gönül Elçilerini tanımış olduk. Gerçekten çok fazla ikramda bulundunuz. Bizler de sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyduk.
Sağ olasınız. Diğer bir Malatyalı koşucumuz.
Öncelikle herkesin eline ayağına sağlık. Güzel bir yolculuk ve güzel bir yarıştı. Parkur biraz zorlu da olsa neticesinde kazasız belasız çok şükür atlattık. Allah'ın izniyle kazasız belasız gidip e, evimize, arkadaşlarımıza kavuşuruz inşallah.
İnşallah.
Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız. Evet. Kerim Bey.
Efendim kardeş.
Evet, sizin görüşünüzü alalım.
Bir saniye. Şöyle bir kapatayım.
Ha, o zaman sen hazırlanıncaya kadar ben diğer Malatyalı arkadaşlarımızla görüşelim. Evet, siz de bu dereceye girdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi. Yalnız bizi böyle arabanın arkasına atmaktan dolayı çok üzgünüm ben. Biz bunu hak etmedik. Bir, Artı e, yirmi bir koştuk, yorulduk.
Evet, evet.
Adelelerimiz çekiyor.
Evet.
Yani gençlerden de böyle bir talepte bulunulmuyor. Herkes yerinden memnun. E, bizden de yaşlarımız küçük değil. Biz de
Şimdi o yönde haklısınız. E, bizde yalnız şöyle bir şey yapıldı. Ben şuraya oturayım, sen şuraya oturasın denilmesin diye kura çekildi. Kurada kim nereye rast geldiyse oraya oturdu. Ha, onun için
şu an burayla oturulmamış
ha, yok, yok, biz öyle oturuyoruz.
Yani e, gençleri de tasvip ederim.
He, evet.
E, büyüklerinizi tebrik ederim.
Evet, sağ olun.
Reklam çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Başka ne diyeyim ben?
evet. Evet, içimizde bir de Elbistan'da çalışan öğretmen arkadaşımız var. Kendisi de Nevşehirli. O da bizim gruba katıldı. O da Erzurum'a geldi. Arkadaşlarla beraber koştular. Evet hocam.
Ben de yeni katıldım. Bundan böyle e, yine tekrar bu organizelerde yer almayı isterim. Teşekkür ederim sizlere.
Evet ustam.
Valla bu Erzurum yolculuğu güzel geçti. İnşallah böyle geziler devamlı olur da devamlı gideriz. Değişik şehirleri gördük. Herkese hayırlı yolculuklar. Bu düzenleyen bu seyahati, bu organizasyonu hazırlayan Hüseyin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız. Evet Kerim Bey.
Ben bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Bizim amacımız ta bu oluşum olduğu günden bugüne kadar e, Afşin'in elinden alınan Eshab-ı Kehf değerimizi tekrar Afşin'e kazandırmaktı. E, bunu da Türkiye genelinde yapılan bütün kültürel ve sportif faaliyetlere katılarak Eshab-ı Kehf'imizi tanıtmaya çalışıyoruz. Bu arada ikinci bir görev de bu işe gönül vermiş altmış yetmiş kadar Afşin'deki arkadaşımız Türkiye'nin değişik mekanlarını geziyor, görüyorlar. Mutlaka bu kadar kalabalık insanı organize etmek, rahatlatmak, rahat bir seyahat ettirmek, rahat bir organizasyon yapmak çok zor bir olay. Ama zor da olsa, bir takım sıkıntılarımız da olsa ekmeğin gevreğin içine dürerek kardeşçesine götürdüğümüz için de mutluyum. Organizasyonu hazırlayan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Misafirlerimizi de gönlümüzden geçtiği gibi ağırlayamadık. Hani bir laf var, canımız cennet istiyor ama günahlarımız halımıza koymuyor derler. Ee, inşallah günahkar olmadık şahsınızda. Size de ömür boyu başarılar diliyoruz. Gönül vermişsiniz bu işe. Sizinle yolculuk etmek de bizi ayrıca mutlu etti. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olasınız. Evet. Bir başka gezide, bir başka maratonda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hayırlı yolculuklar arkadaşlarım.
Gittiğinizde de çabuk gelin.